Yarım saattir bekliyorum.
Nereden yolculuk nereden?
İzmit'ten Ankara'ya gidiyorum. Bu bir doğa olayı yani. Burası dağ, rakımı da yüksek, soğuk. Bura böyle. Yeni olan bir şey değil yani. Hep böyleydi.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bekliyoruz işte.
Niye abi?
Yol kapanmış.
Her
Önümüzde tuzlama arabalarını bekliyoruz. Ya karayolları güzel çalışıyor aslında da şu lazım olduğu zaman da yoklar. İki tane gitti gelmedi şu anda.
bir de doğa olayı yapacak da çok.
Ay, yapacak bir şey yok. Allah'ın dediği olur.
Peki sıkıntı yok.
Ee, ne zamandan beri bekliyorsun abi?
kırk beş dakikayı geçti.